Take control.
Kodlamalarımızı daha rahat anlayabilmeniz bakımından birkaç temel şey göstereyim. Aslında bunları geçmiş derslerimizde kodlar arasında gördünüz ama daha detaylı bir şekilde göstereyim şimdi. Örneğin şuraya bir P etiketi yapıştırayım ben. P etiketi koyayım. P etiketi açayım. Bunun arasına herhangi bir lorem ipsum yazısı da olur. Koyalım bunu. Bunu koyduktan sonra style'ı da buraya alıyorum. Karıştırmayalım, direkt görelim diye. Bunu kaydettiğim zaman burada bir P etiketi gelmiş oluyor. Şurayı silelim, kafamız karışmasın. Şu an burasını bir takım şeylerle anlatmaya çalışacağım. Şöyle biraz ufak olsun. Tamam. Bunu örneğin biz bir class vereceğiz. Bu class vermeyi öğrenmiştik. İsim verdik. Buna diyelim ki ne olsun? Kutu olsun. Biz bunu bir kutu içine alalım. Tamam mı? Yani buraya ne yazdığınızın hiçbir önemi yok. Bunun adı kutu olsun. Biz bunu nasıl çağırıyorduk? Nokta yapıyorduk. Yukarıdaki bu özellik olarak yaptığımızdaki gibi nokta yapıyorduk. Kutu. Yazdım. Açtım süslü parantezimi. İçine şimdi ne yapacağım bana kalmış. Ben diyorum ki bunun rengi kırmızı olsun. Ne yapıyorum? Color iki nokta üst üste red noktalı virgül. Rengini kırmızı CTRL S ile kaydettim. Bakıyorum. Rengini kırmızı yaptı. Diyorum ki bunu bir kutu içine alayım ben. Kenarlık vermek istiyorum. Kenarlığı nasıl veriyorum? Border'la. Border diyorum. İki nokta üst üste koydum. Kenarlığımın şekli ne olsun? Solid mi olsun? Dotted mi olsun? Dotted mi olsun? Dashed mi olsun? Yani bu kenarlık biçimleri, şekilleri var. Ben ne olsun diyorum? Düz bir çizgi olan solid olsun diyorum. Solid'i yazdım. Yanına ne ekliyorum? Ne kadar büyüklükte olsun, ne kadar genişlikte olsun. 5 piksel genişliğinde solid cinsinden bir kenarlık oluştur diyorum. Ve oluşturdu. Benim kenarlığımı oluşturdu şu an.
Ben ondan sonra ne yapmak istiyorum? Diyorum ki bu kutu çok oldu. Ben bu kutuyu ufaltmak istiyorum. Kutuyu nasıl ufaltacağız? Width kenar yatay düzlemde kenar boyutlandırma için width'i kullanıyoruz. Dikey düzlemde boyutlandırma için de height'i kullanıyoruz. Width diyorum ki 400 piksel olsun veya 150 piksel olsun. 250 piksel olsun gözüksün. Şöyle bir bakalım. Şöyle yapalım. Evet. Şu an gördüğünüz gibi gözüktü. 250 çok olmuş. 150 piksel şu anda geldi. Bizim genişliğimizi gösterdi. Ben burayı büyüttüğüm zaman burası da büyüyecek. Ben 250'yi kaydetmedim mi? Gözükmemiş. 250 pikselde de aynı şekilde burada görüyoruz küçüldüğünü. Bunu büyüttüğümüz zaman 350 yaptığımız zaman gördüğünüz gibi burada da genişleyecek. Genişledikçe yazı da otomatik olarak onunla birlikte genişliyor. Genişliğimizi bu şekilde width ile ayarlıyoruz. Rengimizi öğrendik, kenarlığımızı öğrendik. Şimdi dikey düzlemde boyunu öğrenelim. Boyunu ile yapıyoruz? Height ile yapıyoruz. Bunu da 400 piksel yapalım. Şu şekilde gözüktü. Bunu da istediğimiz gibi arttırdığımız zaman artacak. Azalttığımız zaman da küçülmeye başlayacak. 200 piksel yaptım. Yarısına indi gördüğünüz gibi. Onun dışında burada yazılın font size'ını büyütebiliriz. Ne yapalım mesela? 10 piksel yapalım. Küçüldü. 50 piksel olsun. Büyüdü. Bu şekilde kendinize göre kutu içine yazıları yerleştirebilirsiniz. Kendi isteğinize göre. Daha sonra ne istiyorum? Bu kutunun arka planını değiştirmek istiyorum. Background color dediğim zaman bu kutunun arka planını hangi renge boyamak istiyorum? Gri olsun. Gri diyorum. İki noktalı virgülümü koydum, kaydettim. Sayfayı yenileyince gördüğünüz gibi burası da olmuş oldu. Böyle çeşit çeşit CSS özelliklerimiz var. Yani bu renk olsun, yatay boyu, dikey boyu, işte yazının rengi, arka plan rengi, kenarlık, bunlar temel şeyler olduğu için bunları göstermek istedim. Yoksa CSS bunlardan ibaret değil tabii ki. Biraz geniş çaplı olabiliyor. O yüzden böyle temel şeyleri göstereceğim.
Bu class'ı daha ayrıntılı işleyeceğim sizlerle. Border'ı daha ayrıntılı işleyeceğim. Sadece bunlar dediğim gibi temelde görmeniz gereken, bilmeniz gereken, ne işe yaradığını görmeniz bakımından gösterdim. Bunu uyguladığımızı bütün buradaki şeylere uygulayabilirsiniz. Mesela şunun özellikle değil mi bunun adı? Bakalım Batayam diye başlıyor. Aynen. Buna mesela ne ekleyelim? Background eklemişiz. Border eklememişiz. Diyelim ki border eklediğimizde nasıl olacak bunun şeyi? Bunda ne yapalım? Dashed yapalım. Kaç piksel olsun? 2 piksel olsun. Yeniledim. Bakalım nasıl gözüküyor? Gördüğünüz gibi çizgili şekilde gözüküyor. Dotted yapalım. Noktalı şekilde gözükecektir. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu pikseli arttırdığımız zaman da burası da artacaktır. Gördüğünüz gibi. Bunu kutu içine hizalamak olsun, araları açmak olsun, onları da göreceğiz. Bu dersi burada bitirmek istiyorum. Diğer derste görüşmek üzere.